Selamlar herkese tekrardan, ben Aydin'le başka bir günle beraberiz. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz, mutlusunuz ve her zamanki gibi bomba gibisiniz. Başka bir gün, farklı bir iş, farklı işler. Dedim beraber olalım. Bugün gidelim bir alışveriş yapalım. Bakalım bir haftalık yaşamak, bir haftalık yemek masrafı Kanada'da ne kadar geliyor? Yani normal bir şekilde, çünkü ben tek kişi olduğum için mecburiyetten az alırım, az kullanırım. Yani az kullanmıyorum. Az alırım ki evde dolabım küçük olduğu için doldurmasın ve yani onun şeyine kadar ben alışveriş yapıyorum. Yani o ne kadar bir yeri varsa onun o kadar ben alışveriş yapıyorum. Çünkü fazlası kalır, bozar. Costco'ya gitmemiz şansımız var. Costco büyük bir firmaymış, büyük bir böyle bayiymiş, büyük bir marketmiş ki aileler için çok denk geliyor. Ya da iki tane, yani iki çift olsunlar ya da üç çift olsunlar. Costco çok denk geliyor. Neden? Sebebi bu ki aldığınız eşyalar, aldığınız akdamlar, yani atıyorum meyve suyu 3 taneden daha aşağısını satmıyorlar. Yani kolusu bir peki bir üçlüymüş, üçlü ama üçlüsü de 2,5 litreymiş. Yani 2,5 litreye bir iki kişiye o kadar değmez. Yani işin içmeyeceğiz onu kesinlikle eminim. Ama iki çift olsunlar ya da üç çift olsunlar, Costco'da alışveriş denk geliyor. Bakalım biz acaba bugün girebiliriz mi, giremeyiz mi? Çünkü Costco'ya gitmeniz gerekiyor. Costco kendi kartı var. Yani müşteriye kulübün içinde Costco'nun müşterileri kullanıyorlar. Kartsız giremezsin. Ben şansımı deneyeceğim. Eğer olursa gireriz. Olmasa da her zamanki gibi Walmart ya da Superstore, bilmiyorum. Bunların birisinden biz alışverişimizi yaparız. Beraber olalım. Evet dostlarım, ben Superstore'a geldim. Zaten Costco olmuyordu. Superstore'u ben her yerden daha çok seviyorum. Bilmiyorum sebebini. Bana çok denk geliyor. Şu plazada burada Winners var. Winners'da öyle elbise, ayakkabı, iyi fiyatlar. Brisk var ev için, halı, ne bileyim, örtü, yastık işte.
Superstore'da orada bir tane de burada şey var. Spor salonu var. Planet Fitness aylık 30 lira VIP. Masaj var. Büyük bir yer. Şöyle göstereyim. Ondan sonra da bu da Superstore. Ben arabayı bir park edeyim burada. Ondan sonra Superstore'a girelim. Beraber olalım. Evet işte alışverişim az mı çok mu bilmiyorum. Ama bakalım ne kadar alışveriş yapacağız. Bunlar yeni yılın için bunları koymuşlar buraya. Şöyle az da böyle şey yapmışlar. Eğer kendiniz yapmak isterseniz 10 dolar. Ondan sonra kendileri böyle etmişler, 35 dolara geliyor. Biz içeri girelim. Şöyle göstereyim size. Zaten yeni yıl burada iyi fiyatlar, yani elbiseler için fiyatları gerçekten böyle mantıklı bir fiyatlar. Herkes alışveriş yapabilir burada. Bu kısmı kadınlar için. O arkada böyle eczanesiymiş. Protein, protein yani siz alır haplar ya da ilaçlar hastalık için buradan alabilirsiniz. İşte ben bunları çok severim. Bugün bir tane alacağım. Bakabilir miyim? Burada bulabilir miyim? Burada haplar bakın. Şöyle vitaminler fiyatları böyle geliyor. Benim B6 almam gerekiyor. B'im bitmiş. Şöyle göstereyim. B12, B12, B1. İşte burada çocuklar ya da pastilli olan şeyleri bulabilirsiniz. Fiyatları bu. Ben buldum kendi istediğimi. Bir dakika. 11 dolar. Bir de benim B1 300'e ihtiyacım var. Bu B1 100. D3, D3 yani şu da benim ihtiyacım var.
Böyle balık şeyi. Bunu almayalım. Zaten B6 yeter. 11 dolar. Kaç tane var içinde? 100 adet. 100 adet. Şöyle 11 dolar. Buna ihtiyacım var. Aldım bunu. İşte bir yumurta aldım. 30 taneli. 4 tane ton balığı aldım. Bir tane öyle anzur aldım. İhtiyacım vardı. Bu zaten o kadar para gitmiyor. 4 tane patates aldım. 2 ekmek aldım. Deterjan aldım bir tane. Ondan sonra böyle çekirdek aldım. Bunları ayrı zaten. Bunlar biri kendiminmiş. 3 tanesi de kayınvalideli. Evde size söylerim ne kadar. Evet dostlarım, tekrar benim küçük evime hoş geldiniz. Yaptığım alışverişler bunlar. Kendim arkamda duruyorum. Dediğim gibi olmadı, size göstereceğim. Şöyle göstereyim. Real Canadian Superstore yaptığım alışverişler. Ne yapmışım, ne etmişim. Burada ben hava almışım ki 37 dolar 78 senti zaten benim üzerimde değil. Ben bunu kestim, yani sizin için rahatladım. Toplam benim yaptığım alışveriş 109 dolar 28 sent olmuş. Ki ben bu yaptığım alışveriş içinde kendim için de bu haplardan bir tane almışım. Böyle zencefilli bir haplarmış. Diz için çok iyi diyorlar. Bir kendim için aldım. Bir kayınvalide için aldım. Zaten dediğim o parayı oradan kestim ki siz yani yanlışlık olmasın. Bir de bu omega 3'ü almışım ve içinde de böyle gördüğünüz gibi tarçınlı var. Ondan sonra şunu aldım. İçinde böyle ne bileyim yani çerez gibi oluyor. 2 tane ekmek aldım. Ekmekler bu kadar. Kaç gram? Kaç grama geliyor? Hemen size söyleyeyim. 80 gram. Evet. 80 gramlı şöyle bizim ekmekler yani iki tane bunu almışım. Bunu da kayınvalide için aldım. Kolajen. Bu da 18 dolara geldi. İşte yoğurt. Yunan yoğurtu. 4 tane. 4 tane ton balığı. Yani biri de içinde getireyim koyayım.
Arkadaşlar şöyle 30 tane koy yumurtası. Bir deterjan almışım. Bir de 4 tane patates aldım. Bir de orada bir tane de tava almış. Yeriniz boş. Pilav yaptırdım. Zaten pilav için almıştım. Benim yaptığım alışverişler gördüğünüz gibi 109 dolar 28 sent oldu. Ki bunlar yani yumurtası, yoğurtu, ne bileyim deterjanı, patatesi, yani bu tencereyi aldığım hapları, bunlar değişik günler için gider. Mesela yumurta 5-6 gün, yoğurt 4-5 gün. Biz yoğurt severiz yemeğin yanında. Ondan sonra ton balığı bir ay, belki daha fazla. Çünkü çeşit çeşit yemekler yaptığım için öyle gider. Ama yaptığım alışveriş burada 100 dolardan fazla olmayacak. Yani bir ay değil, en azından 2-3 hafta arası size 100 dolar daha fazla olmaz ki bu çalıştığın bir gün maaşıymış. 60 dolara sen telefon alırsın burada işte. Neyse geçelim. Vaktinizi almayalım. Başka videolarda başka şekilde anlatacağız. Konuşacağız tekrardan. İyi ki buraya kadar izlediniz. İyi ki varsınız. Eğer buraya kadar abone olmadınız, lütfen abone olun. Zila tuşlayın. Bana yazın. Yazdıklarınız destek oluyor, yardım ediyor ki ben bu yola daha böyle kuvvetli, daha böyle heyecanlı, daha canlı ki devam edeceğim kesinlikle. Ama sizin yardımınız, sizin yazdığınız daha fazlası güç veriyor. Fazla konuşmayayım zaten. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.